Sevgili seyirciler, İstanbul'da sismologların, deprem uzmanlarının kongresi devam ediyor. Çok ciddi biçimde tartışılıyor, konuşuluyor bu konu. Şimdi oradan çıkan önemli sonuçlar da var. Şimdi beklenen bir Marmara depreminde 200 binin üzerinde binanın hasar göreceği, 30 bin binanın yıkılacağı tahmin ediliyor. Bunlar tahmin. Peki ya özellikle son 10 yılda neredeyse her yerden fışkıran gökdelenler, sayıları her geçen gün artan gökdelenler 7 ya da 7'nin üzerindeki büyüklükte bir depreme dayanıklı mı? Hangi yönetmeliğe göre yapılıyor peki bu gökdelenler? İşte bu soruların yanıtları CNN Türk muhabiri Pınar Çıtak'ın haberinde.
Uzmanlara göre olası Marmara depreminde İstanbul'daki 30 bin bina yıkılacak, 200 bin bina ise hasar görecek. Peki ya gökdelenler? İstanbul'da 140-270 metre aralığında 35 gökdelen var, 25 gökdelense inşaat aşamasında. Türkiye'de 70 metrenin üzerinde 417 gökdelen var. İstanbul'da da sayı oldukça fazla. Uzmanlarsa gökdelenlerin olası Marmara depreminde oluşturabileceği risklere dikkat çekiyor.
Cephe kaplamalarının yıkılmasından, etrafa zarar vermesinden tutun, yapının kullanılamaz hale gelmesine kadar her türlü risk karşı karşıya olduğumuz bir risktir.
Uzmanların dikkat çektiği bir diğer noktada yüksek katlı binalar için gerekli olan yönetmeliğin olmaması.
Eğer mevcut yönetmelikler oradaki tasarım gereksinimlerini karşılamayacak durumdaysa mühendisler kendilerine çareler alıyorlar. Yani ya başka yönetmeliklere bakıyorlar veya kendi mühendislik deneyimlerini kullanmak suretiyle çözüm arıyorlar. Ama bu bize pek de yakışan bir davranış değil.
İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi Sekreteri Rezan Bulut'a göre sorun 20 katın üzerindeki binalarda çok daha büyük. Yüksek katlı yapılar yönetmeliğine ihtiyaç var.
Reklamlara gidelim şimdi.